Merhaba, içeriğime hoş geldiniz. Bugün Torbalı Ayrancılar'da Demirkıran Halk Pazarı'na uğradık. Sizlerle bu içeriği paylaşmak istedim. Güzel bir manavımız var burada. Her aradığınız yerli üretim, zamanında mevsimine göre sebze, meyve, ayrıyetten turfanda olan mevsim dışı meyve sebze de bulunuyor. Tropikal meyveler bulunuyor. Şu anda kış sebzeleri mevcut. Ispanak, pırasa, karnabahar, brokoli, kereviz, domatesler gördüğünüz gibi güzel. Karpuz, erik, ihtiyacınız olduğunda her türlü sebze ve meyveye ulaşma şansınız var. Görselliklerinden de göreceğiniz gibi gerçekten kaliteli sebzeler ve meyveler. Gönül rahatlığıyla ihtiyacınız olduğunda bölgeye yakınsanız buraya uğrayıp bu güzel sebze ve meyvelerden sizler de alabilirsiniz. Sedat arkadaşım sizlere gerekli özeni göstereceğinden emin olabilirsiniz. Evet, Sedat arkadaşım gördüğünüz gibi sizlere hoş geldiniz diye bekliyor. Avokadolar, kivi, ananas, çilek, üzüm, kestane, murkat mandalin, cennet hurması. Bu sene cennet hurmaları efsane. Defalarca aldım, yemeğe doyamadım. Her zaman taze sebze ve meyve bulunuyor. Gördüğünüz gibi yeşil erik de gelmiş. İhtiyaç durumunda temin edebiliyor. Karadut var. Karpuz var. Yine aşerme durumlarında ihtiyaç olursa. Kavun var. Bu sene elmalar da çok güzel. Defalarca aldım, kütür kütür. Böyle kütür kütür elma sevenler için. Portakallar güzel. Güzel bir manav. Barış Manço Caddesi üzerinde bu manav. Ayrancılar'da. Avokadolar. Salatalık. Daha yeni gelmiş çiçeği üstünde.
Dediğim gibi her türlü tropikal meyve mevcut. Kumkat var burada gördüğünüz gibi. Narlar şahane, Hicaz narı. Armutlar güzel. Yaban mersini, mango. Evet, mangolar. Çok güzel bu sene mangolarda. Hindistan cevizi, mürdüm eriği. Mantar var, kendi imalatları. Mantarları da çok güzel. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Lezzetli. Bölgeye yakın oturuyorsanız telefon ettiğinizde evinize de servis yapıyorlar. Soğan, sarımsak, patates. Yani pazarda aradığınız her şey, hatta pazarda bulamayacağınız her şey. Güzel yani, ben çok memnunum. Ara ara alışveriş yaptığım bir yer. Biberler güzel. Ürünler çok taze ve güzel oluyor. Dediğim gibi mantar üreticiliği de yapıyorlar. Aradığınız bütün sebze ve meyvelere buradan Demirkıran Halk Pazarı'ndan kolayca ulaşabilirsiniz.
Adamı strese sokar. Vallahi işin bilmesi güzel bir şey değil. Eskiden dediğin gibi bir işim vardı, bir aklım vardı.
Salkım domates, pembe domates, domates çeşitleri de güzel, lezzetli. Yeşil zencefil var. Yani hem görsellerinden görüyorsunuz zaten, çok da anlatmaya gerek yok. Çok memnun kalacak olduğunuz bir manav. Pazar ihtiyaçlarımızın büyük bölümünü karşılayabileceğiniz bol çeşitli bir manav. Sedat Bey sizleri manavına bekliyor. Yakınlardan geçerseniz uğrayıp alabilirsiniz. Her zaman güzel meyve ve sebze bulunduğu için gönül rahatlığıyla alışverişinizi yapabilirsiniz. Beğeni, like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayan takipçilerimiz abone olsun. Evet, Sedat Bey sizlere selam verdi. Yeni içerik ve çalışmalarda tam zamanlı Pusula Çağlayan'da kalın. Sağlıklı günlerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.